Evet, 25. uygulamada kalmıştık. Bahçe düzeninden oradan devam edelim. Şimdi verilenlere göre diyor aşağıdaki soruları cevaplayınız. Peki tamam. Ne verdin bize? Deniz Hanım bir kenar uzunluğu, dikkatli bir şekilde takip et bakalım. 15,75 metre olan kare şeklindeki bahçesinin zemininin bir kısmını seramikle, bir kısmını hazır çimle kaplatacaktır diyor. Deniz Hanım seramikle kaplanacak bölümün kare şeklinde olmasını istemektedir. Bahçenin iki farklı düzenine göre alınan fiyat teklifleri tabloda verilmiştir diyor bize. Birinci teklif, ikinci teklif. Çim ve seramik kaplanacak alanlar görselde verilmiş. Çim kaplama ücreti de aynı şekil söylenmiş. Birisinde 8100 TL'den, diğerinde ise 19.440 TL'den bir fiyat çıkartmışlar. Deniz Hanım iki fiyat teklifi için 1 metrekare çim kaplama ücretini karşılaştıracakmış. Yani biz 1 metrekare çim kaç TL yapıyor onu bulmamız lazım ilk başta. Peki tamam. 1 metrekare çim kaplama ücretinin daha düşük olduğu teklifi tercih edecek. Peki tamam. Daha düşük olan teklifi ne yapacak? Tercih edecekmiş. Birinci soru ne diyor bize? Her iki teklif için çim kaplanacak alanı nasıl hesaplarsınız? Yönteminizi açıklayınız diyor. Böyle devam ediyor. İkinci soruda işte stratejilerinizi belirleyin. Ondan sonra üçüncü soruda alanları hesaplayın. Dörtte işte 1 metrekarelik çimin kaç TL olduğunu cebirsel olaraktan yazın diyor. En sonunda hangi teklifi seçtiğini soruyor bize. Hangi yöntemi kullanırız sizce? Sizce hangi yöntemi kullanırız? İki tane kare var. İki tane karenin alanlarını ne yapacağım? Çıkartacağım. Yani iki kare farkı yöntemini kullanır mıyım ben? A kare eksi B kare. Değil mi? Ne bu? İki kare farkı. İki kare farkını gördük mü bir önceki videoda? Gördük. Peki tamam, yöntemimiz iki kare farkı ama bir strateji belirlememiz lazım. Stratejimiz de ne? Şöyle yazayım mı size? Bahçenin alanından ben bir bahçenin alanını bulayım. Sonrasında seramik kaplanacak alanı çıkartayım.
Seramik kaplanacak alanı ne yapayım? Çıkartayım. Kaça eşitleyeyim? Çimin alanına eşitleyeyim. Yani kaplanacak çimin alanına eşitleyeyim. Kaplanacak çimin alanına eşitleyeyim. Peki tamam. Dönüyorum. Dönüyorum. Hemen şekle dönelim. Şimdi üçüncü soruda da bana diyor ki çim kaplanacak alanları hesaplayınız diyor. Birinci teklif için yapacağım. İkinci teklif için yapacağım. Bak. Birinci teklif. İkinci teklif. Şimdi birinci teklife baktığım zaman bahçenin alanını ben 15,75'in karesi olaraktan hesaplarım. Peki. 15,75'in karesinden seramik kaplanacak alanı ne yapmam lazım? Çıkartmam lazım. Peki. 14,25'in karesini çıkartalım. Çim kaplanacak alanı bulmuş olurum. Şimdi teklif teklif gidelim. Ha, isterseniz ikinci teklifi de yazabilirim. Sıcağı sıcağına onu da yazalım. 15,75'in karesinden 11,25'in karesini çıkartalım. 15,75'in karesinden 11,25'in karesini ne yapalım? Çıkartalım. Hadi gel bulalım bakalım. Bunu maviyle yapalım, diğerini de yeşille yapalım. İki kare farkında nasıl bir formül izliyordum? Nasıl bir strateji izliyordum? Farkları çarpı toplamları yapıyordum. Yap bakalım. Farkları çarpı toplamları yap bakalım. Hadi hızlı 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 hızlı. 15,75 eksi 14,25. Şimdi de toplamları yapalım. 15,75 artı 14,25. Tamam. 15,75'ten 14,25'i çıkarttım. 1,5 kaldı. Çarpı 15,75 ile 14,25'i topladım. 30. Yani kaç metrekare bir çim gidecek? 45 metrekare bir çim gidecek. Aynısını ikinci teklifte de uyguluyorum bulurken. 15,75'ten 11,25'i çıkarttım. Çarpı 15,75 artı 11,25. 15,75'ten 11,25'i çıkarttım. 4,5 dedim. 15,75'te 11,25'i topladım. 26, 27 yaptı. Tamam.
Çarpalım. Mesela ilk başta 1,5'la çarpayım. Ya da tamam 1,5'la çarptım. 13,5, 40,5. Sonra onu da 3 ile çarpayım. 121,5 yaptı. Ha, sen zorlanıyorsan eğer, bak şurada hızlı bir çarpma işlemi yapayım senin için. 27 ile 4,5 mu çarpacaksın? 5, 135, 4 ile çarptım. 8, 2 elde 108, topla gel. 5, 1, 2, 1, 1 virgül kaydırdım. 121,5 bu şekilde de söylerim yani. Tamam. Bulduk mu? Kaplanacak alanları hesapladık mı? Hesapladık. Birinci teklif için toplam 45 metrekare alan kaplanacak alanım. İkinci teklif için de 121,5 metrekare alanımız. Geç bakalım 4'e. Birinci fiyat teklifi için, ikinci teklif. Birinci fiyat teklifi için 1 metrekare çim kaplama ücreti X'miş. Peki hadi bunu da yine maviyle gösterelim. İkinci fiyat teklifi için de çim kaplama ücreti Y'miş. Bunu da yazdık. Y Türk lirası olsun. İki durum için çim kaplama ücretini veren cebirsel ifadeleri yazınız diyor bize. Yazarız. Geriye dön bakalım. Şimdi benim çim kaplama ücretlerim ne kadardı? Bak 8100 TL. Birinci teklif için. Yazayım birinci teklif. <clears throat> Birinci teklif için 8100 TL. Dur, maviye geçmemiz lazım. 8100 TL. Bana şunu söyler misin? Verilen fiyat teklifini ben kaça bölmem lazım? Çimin alanına bölmem lazım. Ne kadar hani ne kadar metrekare çim kaplanacaksa o alana bölmem lazım. Az önce kaç bulmuştuk? 45 mi bulmuştuk? Bak 45 metrekareye bölmem lazım. Peki birinci teklifi böyle bulacağız. Dön bakalım geriye. Şuraya bak. Hadi bitiriyoruz. 19.440'ı bu sefer kaça bölüyorum? Güzel gidiyoruz hadi. Geriye döndüm. 121,5'a bölüyoruz. Tamam. Hadi bitirelim soruyu. 8100'ü 45'e bölelim.
Kaç defa var? Bir defa var. 36, 360, 8 defa var. Hop gönderdik. 1 0 ekledik. 180. Bak nasıl yazıyorum. 180 TL bölü metrekare. Birimleri de ne yapıyorsun? Bölüyorsun. Bak TL idi, metrekareydi. Tamam. Birimi de var. Metrekare başına fiyat. Tamam. Gel yeşili de yapalım. Yeşili yaparken şöyle yapıyorum. Bir virgül kaydırdım. 1 0 koydum. Hemen bölelim bunu da. 194.400'ü 1215'e bölelim. Bir defa var. Çıkarttım. 9, 2, 7. 7290'da 6 defa var mı diye bakıyorum. 90 geldi. 72 geldi. Çok güzel. 0. Bir tane 0 burada kalmıştı. Getir buraya koy. Y'miz ne geldi? 160 TL bölü metrekare geldi. Bak 5. soruyu da buradan bakaraktan cevaplayabiliriz. Tabii ki metrekare başına düşen fiyat teklifi hangisinde daha düşük? İkinci teklifte daha düşük. Oluşturduğunuz cebirsel ifadeler yardımıyla iki fiyat teklifi için 1 metrekare çim kaplama ücretlerini bulduk. Deniz Hanım'ın seçeceği teklifi yazınız. İkinci teklif. Geçtim. Videolar kısa olacak ya. Ben sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Alacağınızı alın, istifade edin, yararlanın, faydalanın. Sizin için iyi olsun. Bu. Hani şunu yaptığım zaman bilmiyorum yani hani siz şöyle düşünüyor musunuz bilmiyorum da hani hocam işte hani şey yapmayın, sadece bize matematiği anlatın, tamam bitti gitti. Yani biz alacağımızı alalım. Biz aslında kendi nasıl denir bilemiyorum da hani biz kendi alacağımızı alalım hocam. Siz bizimle hiç şey yapmayın hani konuşmayın vesaire. Nasılsınız vesaire hiç demeyin. Biz dersimizi alalım. Çıkalım gidelim. Ama bazen şu da gereklidir. Her şey sadece dersten ibaret değil, onu söyleyeyim. 23. örneği de yapacağım, bitireceğim.
Bazen gerekir. Karşı tarafı da anlamak gerekir. Hani benim sizi anlamam lazım, sizin de beni anlamanız lazım. Yaptığınız hareketler aynı şekil. Ya ben bunu genel konuşuyorum. Yani hani kendi öğrencilerim olsun. Zaten okulda onlarla muhatabım. Biliyorum, çok iyi tanıyorum. Geçen seneki mezunları da aynı şekilde çok iyi tanıyordum. Tanımak lazımdır. Neyi nerede nasıl yaptığını, nasıl konuştuğunu, nasıl davrandığını çözebilmek lazımdır yani. Hani nabza göre şerbet verebilmek gerekir diye düşünüyorum. Siz de aynı şekil tutumlarınızda vesaire, davranışlarınızda, hareketlerinizde ona göre bir çeki düzen vermek gerekir diye düşünüyorum. Ha, bu herkes için değil ama bak onu söyleyeyim sana. Zaten buraya kadar izlediysen iyi birisisindir yani. Sıkıntı yok. Bazı maalesef böyle gördüğüm olaylar oluyor yani hani yaşadığım olaylar. Ya birisinin böyle işte hoşuna gitmeyen bir olay oluyor veyahut da kendi menfaatine uymayan bir durum oluyor. Hemen sana çok kolay bir şekilde güzel bir şey atabiliyor yani hani yorum atabiliyor yani. Bir yorumu yazmış da birisi ya şunu söyleyeyim ben hani anlatmak istiyorum elimden geldiğince güzel bir şekilde. Ben faydalı olması için bu videoları çekiyorum sizin faydanıza. Ya benim konuşmama vesaire hani takılma kardeşim. Yani benim sana sunmuş olduğum matematiği ben sana tepside sunarım. Tahta tepsi olur, plastik. Ya sen onlara takılma. Yavaş anlatırım, hızlı anlatırım. Yani sen buradaki mesaja bak. Yavaş olmasıymış, hızlı olmasıymış ya da ben şunu bile yaptığım oldu, onu da söyleyeyim size. Hani düzeltilmesi gereken yerler olduğu zaman zaten yorumlarda düzeltmemi de yaptım yani. Hatta bununla alakalı ya 10. sınıfta ya da 11. sınıfta olması lazım. Video çektim yani hani düzeltme videosu dedim yani hani bir yerde olur ya, insanlık halidir. Her insan her günü aynı olmayabilir. Yorgun olursun, dikkatsiz olursun. İnsanız ya, insanız yani, insanız yani. Siz de insansınız, ben de insanım yani. Yorgun olabilir, yani başı ağrıyor olabilir, hasta olabilir ki ben size her gün çekeceğim diye yani bir şeyde bulundum yani. Her gün videolara devam etmeye çalışıyorum. Hastanedeydim bir ara. Hastaneden geldim. Çok yani yorgun argın olmama rağmen yine çekmeye çalıştım. Sıkıntı değil. Ben yine devam edeceğim. Siz istifade edersiniz, etmezsiniz. Zaten hani izlensin veya izlenmesin sorun değil. Ben bu işi zaten severek yapıyorum. Ben bu işten mutluluk duyuyorum. Kendi öğrencilerim için yine de çekmeye devam ederim. Ya bak kimse izlemesin. Ben yine aynı şekil bu arşivi oluşturmaya zaten niyetimi koydum. O şekilde olacak. Bazı şeyler bizim elimizde değil bak. Onu söyleyeyim size. Yani birazcık samimi konuşmak istiyorum ama hani müfredatın değişmesi benimle alakalı değil ha. Öyle söyleyeyim size. Ben değiştirmedim müfredatı. Hani müfredat değişti. Elbette bir farklılık oluşabiliyor. Atıyorum mesela üniteydi, tema oldu. Yani buna uyum sağlama bir süreci gerekir yani. Ondan sonra gelecek mesela fonksiyonların ismi bambaşka bir şey oldu yani. Hani öyle söyleyeyim yani. Bir uyum süreci illaki gerekir. Bir oryantasyon süreci illaki gerekir. Yok, soruların çözümünde herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Kelimeyi değiştiriyorlar mesela. Ünite tema oluyor. Ya da işte üslü ifadeler, üslü gösterimler olmuş mesela. Gibi gibi. Öyle söyleyeyim. Öyle içimdekileri ben size söylemek geldi ya. Hayırlısı. Yani kişiler hadlerini bilmezlerse, yani nerede duracağını, sınırını vesaire bilmezlerse çok rahat bir şekilde konuşurlar. Ve ben zaten hani söylemiştim zamanında. Siz bilirsiniz. Sıkıntı yok. Benim için sorun yok. Ben kesinlikle ve kesinlikle şey yapmam yani. İyi tamam peki öyle düşünüyorsun. Bir şey demem yani hani karşılık dahi vermem. Hiç muhatabım dahi olmaz yani. Öyle söyleyeyim. Durum bu şekilde. Hani bir seviyede olur. Benim hocam olur. Tamam. Benim hocam beni çok güzel bir şekilde yorumlar. Sıkıntı değildir. Ya da babam olur, annem olur. Beni yorumlarlar. Ama yani hocam değil, babam değil, annem değil. Bununla alakalı eğitim aldın mı? Almadın. Biliyor musun? Tecrüben var mı? Yok. Yazıyor arkadaş. Yazsınlar ya. Hayırlısı olsun. Ne diyelim. Ay ay.
Güzel düşünen ne yapar? Güzel olaylara bakar. Yani güzel bir şekilde olayları yorumlar. Pozitif olmak lazımdır ya. Hadi devam ya. Aman. 20 dakika olacak. Kare şeklindeki bir tuval yandaki gibi 3 farklı renge boyanmıştır. Gri renkli bölgenin alanı 4 bölü 9 desimetre kare. Mavi renkli bak burayı mesela çok kişi şey yapmıştır ha. Tık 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 hızlı bir şekilde geçmiştir. Hayırlısı ya. Onlar alacakları matematikleri alsınlar. Sorun değil. Sıkıntı değil ya. 10 bölü 9 desimetre kare. Hocam önemli olan insanlık diyormuş birisi. 25 bölü 36 desimetre karedir diyor. Bu tuval için seçilecek bir çevrenin bir kenar uzunluğunu, bir çerçevenin bir kenar uzunluğunun en az kaç desimetre olması gerektiğini bulunuz. Yazalım. 4 bölü 9 artı 10 bölü 9 artı 25 bölü 36 mı? Bu benim alanım mı? Tamam. Şimdi alanı ben nasıl buluyordum? Şuraya biz A desek burası da aynı şekil A mıdır? A çarpı A yani A kareyle buluyorduk. Şuraya bakar mısın ya? Ne güzel şey ya. Bu ne? 2 bölü 3'ün karesi. Şu ne? 5 bölü 6'nın karesi. Artı 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 5 bölü 6 sağlar mı diye bakıyorum. Gitti gitti. 3, 9, 5. Evet, 2 ile çarptım 10. Evet, 10 bölü 9'u verdi mi? Verdi. Bana söyler misin lütfen? Hadi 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 hadi. Sen söyle. Bu ne? 2 bölü 3 artı, heyecanlandım o kadar hızlı gidiyorum. 5 bölü 6'nın karesi. Bunun bir kare kökünü al bakalım. A buradan 2 bölü 3 artı 5 bölü 6 mı? Evet. Bitiriyorum soruyu. Mavi ile yapalım hadi ya. Bunu 2 ile genişlettim. 4 artı 5 bölü 6. Yani A'mız bizim ne geldi buradan? 11 bölü 6 geldi. Burada kalalım ya. 26. uygulamada kalalım. Evet, bir diyeceği olan, bir söyleyeceği olan, bir derdi olan, bir sıkıntısı olan. Hocam sizin derdiniz var da çok söylemiyorsunuz gibime geliyor diyenler olabilir. Sabahleyin yani hani Yine aynı şekilde erken kalkmalara devam ediyorum. Herhangi bir şeyde değişiklik yok. Yorgunluk var yani, öyle söyleyeyim. Bu durum bu şekilde ya. Böyle güzel yorumlar geldiği zaman mutlu oluyorum da böyle dediğim gibi yorumlarla karşılaşınca direkt güle güle diyorum kendilerine. Hayatta başarılar diliyorum yani. Üzülüyorum yani hani alacağımı alıyorum. Yine yorumlardan alacağımı alıyorum. Bakıyorum. Evet alacağımı alıyorum ama o kişi için üzülüyorum yani. Hani hayırlısı. Ne diyelim? Burada kalalım ya. Hadi görüşürüz. 20 dakika, 22 dakika olmuş. Bir diyeceği olan, bir söyleyeceği olan, bir derdi olan, bir sıkıntısı olan varsa yorumlara yazsın. Yoksa kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Yarın size belki video gelmeyebilir. 5'lere gelir. Ama gelecek bu hafta yine ben size video çekeceğim. Görüşürüz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kapattım.